Yetimler Vakfı olarak yardım çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu sene eğitim öğretim yılının açılmasıyla beraber yetim çocuklarımızı unutmadık. Hayırseverlerin destekleri ve sponsorluklarıyla yetim çocuklarımıza arkanızda gördüğünüz gibi kırtasiye yardımını şu an gerçekleştiriyoruz. Daha fazla yetim çocuğa ulaşmak, daha çok muhtaç kişiye ulaşmak için hayırseverlerimizden sizin aracılığınızla da seslenmiş olalım. Bu hayır işlerine lütfen daha fazla destek verin. Daha çok katkıda bulunduğunuzda, daha çok hayır yardım ettiğinizde biz daha çok çocuğa ulaşmış olacağız. Daha çok yetimi sevindirmiş olacağız. Bu anlamda desteklerinizi de bekliyoruz.